Sadi Şirazi meşhur bir rubaisinde diyor ki, hamama gittim kil ile yıkandım. on birinci yüzyıl henüz sabun ve deodorant olmadığı için insanlar kille yıkanıyorlar. Kil özel bir çamur. Fakat bunun e, ortaya çıkarılması, üretilmesi çok büyük işlemler gerektiriyor ve çok pahalı kalitesine göre. Özel bir toprak alınıyor. E, gül yapraklarıyla bir kutu içinde yıllarca bekletiliyor. Gül yapraklarından o koku kile geçiyor ve siz onunla yıkanıyorsunuz. Yıkandığınız zaman kendine has bir köpüğü de vardır. Sadi hamamda kil ile yıkandığını şiirle anlatıyor. Kil ile yıkanırken baktım ki kilden gül kokuları gelmekte. Kile sordum. Dedim ki sen dere kenarında hakir bir avuç topraktan başka bir şey değilken bu kadar güzel kokular nereden sana geldi? Kil zebanı hal ile cevap verdi. Hal diliyle cevap verdi. Dedi ki doğrudur. Dediğin gibidir ey şeyh. Ben dere kenarında ayaklar altında bir avuç hakir bir topraktan başka bir şey değilim. Ama beni gül yapraklarıyla aylarca bir sandıkta beklettiler. Bu güzel kokular onlarla ettiğim sohbetin ve arkadaşlığın neticesidir.